2008'den Batum, Gürcistan Batum'dan geldi. Ya buraya geldi, biraz Türkçe öğrenci. Buraya çay toplamaya geldi. Çalışıyor, yemek parası kazanıyor, gidiyor, geliyor. Orada bir şey çalışıyor, bir şey yok. Onun sebepten geliyor buraya. Evlendim, bir ufak çocuk var, 2 yaşında bir kız. Hanım da çalışmıyor. Buraya geldi, yavaş yavaş çay toplamada öğreneceğim, Türkçe de yavaş yavaş öğreneceğim. Abi burada abular, akrabaları benim. Abi baba buradayım, benim kardeş buradayım, amca, dayımın oğlu da var. Herkes beraber çalışıyor, herkes para kazanıyor, gidiyorsun böyle. Böyle biraz üstünden kesiyorsunuz. İyi güzel. Sabah 6'da kalkayım, kahvaltı yapalım. 6.30, 7'de çalış başlıyor. Akşam 5.30, 6'ya kadar çalışıyor. Ondan sonra gidelim eve, istirahat ederim. Sabah aynı bir şey.
Rize'de haftada iki defa, haftanın 2 günü yağmur yağar. Biri 3 gün sürüyor, biri 4 gün sürüyor.
O kadar zorluk yok. Her gün bu işi yapıyor. Ya biraz en zor, biraz zor bir taşımadı. Başka bir şey yok zor.
Yağmur, güneş çalışayım ama o sorun da yok da çay zamanı. Çay bittiğim zaten gideyim. Sabah, evle akşam yemek veriyor. Sorun da yok yemekten. Evi de verdi, yatak da verdi, her şey de. Televizyon var, her şey de var eve. Sorun da yok, problem de yok.
Gurbete giden var. Büyük şehirlere yerleşen var. Gürcülerin burada olması bizim işimizi de kolaylaştırıyor işimizi. Hem onlar kazanıyor hem de bizim işimiz de görülmüş oluyor. Çay bahçede kalmıyor. Zamanında hasat yapılıyor. Hasat yapılmasını da gayet güzel beceriyorlar, öğrenmişler. Orada cenazeye dahi gittik yani. Düğünlerine katılıyoruz. Bayramları da var bunların, özel bayramları. Onlara davet ediyorlar. Eğlencelerine, doğum günlerine davet ediyorlar. Onlara katılıyoruz. Yani bizden birisi yani.